Evet değerli arkadaşlar, bakın beşinci özelliğimizle devam edelim. Diyoruz ki yüzde x'i tuz olan yüz A gram tuz su karışımının yüzde yirmisi dökülüyor. Şimdi bakın böyle bir şey gördün. Dökülme alınma soruları. İşte dökülüyor, mökülüyor, alınıyor, alınıyor dedi. Sen şunu yapacaksın. Önce bir kere yazalım bakın. yüzde x'i tuz olan yüz A gram karışım var elimde. Doğru mudur? Evet, yüzde x'i tuz olan yüz A gram karışım var. Şimdi ben atıyorum bunu. Dedim ki bunun dökülen kısmı var. Ne kadarı dökülüyor? yüzde yirmisi. Yani yirmi A'sı dökülüyor mu? E peki dökülen kısmı şu anda beni ilgilendiriyor mu? Hayır. Diyorum ki bu gitti. Bu yok artık. Bunun yerine şu var. yirmi A'sı döküldüğü için seksen A kalan bir karışım var elimde. Doğru mu? Dedim ki on gramım var, iki gram döküldü. E gitti o. Onunla benim işim kalmadı ki. Karışıma girecek olan kalan madde değil mi? Evet, güzel. O zaman döküldü. Kalanı ne? seksen A. Güzel. Burayı lütfen unutma. Dökülme, alınma sorularında yüzde asla değişmez. Yani gitti mi yirmisi? Giden gitmiştir. Kalan kalmıştır ama yüzde hiçbir zaman değişmemiştir. Şöyle düşün. Altı şekerli çay içiyorsun. Yarısı döküldü. E içtin. Ne oldu? Üç şekere mi düştü? Aynı tadı almıyor musun? Alıyorsun. Dolayısıyla dökülmesi, bunlar homojen karışımlar. Eşit dağılmışlar. Dolayısıyla dökülmesi demek yüzdesini asla değiştirmez. Sadece neyini değiştirir? Ağırlığını. Lütfen burayı unutma. Dökülme alınma sorularında yüzde değişmez. Sadece ne değişir? Ağırlık. Dolayısıyla kalan seksen A'lık karışım var. Devam ediyorum bakın. yüzde yirmisi dökülüyordu. Sonra diyecek ki dökülen miktar kadar tuz ilave edilirse. Yani burası değişken. Yani bunlar artık değişken. İşte dökülen miktar kadar, dökülen miktarın iki katı kadar, yarısı kadar değişir. İşte tuz, su, başka bir karışım önemli değil. Şimdi biz denklemin devamını nasıl kurulacağını konuşalım. Dökülen miktar kadar yirmi A. Ne yazmıştık buraya? Tuz. İlave ettiğimiz ne gene? Tuz değil mi? O zaman yüzde ne kabul edeceğim? yüz. Eşittir yüz A X deyip, X diyemeyiz tabii ki. Düzeltiyorum hemen. K deyip deminki gibi içtekiyle dıştakini çarparak sonuca ulaşacağız. Burada dikkat edeceğin nokta. Dökülen kısmı döküldü. Kalan kısmı yazdım. Yani ilk karışım buydu ama bunun hepsi girmediği için ne yaptım? Dökülen kısımdan sonra kalan kısmı yazdım. Ama yüzdeyi asla değiştirmedim. Sonra dökülen miktar kadar dedi. Bunu ilave ettim. Ne ilave ediyormuş? Tuz. E, aynı madde olduğu için ne kabul ettim? yüz. Sonra alttakileri gene topladım yazdım. İçeriye de K'yı yazdım. Ve bu şekilde ne yaptık? Düzenlemiş olduk. Bu tür sorulardaki temel mantık bu. Bakın gelin örneklerimizle bunları pekiştirelim. Diyor ki şeker oranı yüzde otuz olan yazdım. iki yüz litre şekerli suyun bir bölü beşini alıp, güzel. O zaman iki yüz çarpı bir bölü beş yani kırk litre alınmış. Bu gitti. kırk litre gittiği için ne kaldı? yüz altmış litre kaldı. Doğru mu? E, yüzde değişti mi? Hayır. otuz dedim. Diyor ki yerine aynı miktarda kaç litre? kırk litre. Bu hangi maddeye aitti? Şeker. Ne ilave ettim? Su. Ne kabul edeceğim? sıfır. Bakın tekrar ediyorum. yüzde otuza iki yüz litre. bir bölü beşini alıp. E dedim ki iki yüz litrenin bir bölü beşine kırk litreyi aldım. E o zaman diyorum ki iki yüz eksi kırk eşittir yüz altmış kalan. Yazdım buraya yüz altmışı. Yüzdesi değişecek mi? Hayır, değişmeyecek. Artı dedim. Aynı miktarda e kırk litre almıştım. Aynı miktarda. Ne konuyor? Su. Farklı madde olduğu için ne yazdım? sıfır. Eşittir dedim. yüz altmış artı kırk iki yüze x. otuz çarpı yüz altmış. Zaten burası sıfır olduğu için çarpmıyorduk. iki yüz çarpı x. E dedim ki sıfırları attım. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm sekiz, üç kere sekiz yirmi dört. O zaman bu karışımın yüzde yirmi dördü neymiş? Şekermiş. Ne diyor? Karışımın şeker oranı. E, şeker oranı nedir? yüzde yirmi dörttür bulduk. Yani bana verdi karışımı. Ne kadar alındı? bir bölü beş. Aldım. Kalanı yazdım. Yüzdeyi değiştirmedim. Sonra aynı miktarda dediği için kırkta ne ilave ettim? Su dediği için sıfır yazdım. Ve daha önce çözdüğümüz şekilde ne yaptım? Denklemi düzenleyerek sonuca ulaşmış olduk. Gelin bir tane daha çözelim. Şeker oranı yüzde yirmi beş olan beş yüz gram.
Şekerli suyun iki bölü beşi dökülerek. O zaman dedim ki beş yüzün iki bölü beşi nedir? iki yüz litre dökülmüş. O zaman dedim ki beş yüz litre vardı. iki yüzü döküldüğüne göre geriye ne kaldı? üç yüz litre. O zaman bununla benim işim yok, yazıyorum. üç yüz litre kaldı. Yüzde ne yapmayacak asla? Değişmeyecek. E devam ediyorum okumaya. Yerine dökülen kadar. E dökülen ne kadardı? iki yüz litre değil miydi? Artı dedim. Dökülen kadar. Yani iki yüz litre. Ne eklenirse şeker. E bu zaten neydi? Şeker. Bu da şeker değil mi? Evet. O zaman ne kabul edecektik? Aynı madde olduğu için yüz. Oluşan karışım üç yüz gram buradan, iki yüz gram buradan etti burası beş yüz gram. İçeriye de ne yazdım? X. Sıfırları attım hemen sadeleştirdim. Düzenliyorum. üç ile yirmi beşi çarptım. yetmiş beş. iki ile yüzü çarptım. iki yüz eşittir beş x dedim. E o zaman ne çıktı burası? iki yüz yetmiş beş eşittir beş x'e. Her tarafı neye böleyim? beşe. Buradan da x eşittir yüzde elli beş ne çıktı? Şeker. Neyi sormuş zaten? Şeker oranını. O zaman dedim ki şeker oranı da nedir? yüzde elli beştir. Olayın temelini umuyorum ki anladık. Yani dökülme alınma sorularında dökülen miktarı yazıyorum kenara. Kalanı işleme sokuyorum. Yüzdeyi değiştirmiyorum. Sonra dökülen miktar kadar dedi. Gittim dökülen miktar kadar yazdım. Ne ilave ediyor? Şeker. E aynı madde olduğu için ne kabul ettim bunları? yüzde yüz işlemi yaptım. yüzde elli beş ne bulduk? Şeker bulduk. Peki gelin bir tane daha çözelim. Ve ne yapalım bunu? Artık pekiştirelim. Alkol oranı yüzde otuz olan alkol su karışımının, dedim ki bu su karışımının bir bölü beşi döküleceğine göre dedim ki karışımın miktarı da beş x olsun. Hesaplaması sayı kesir problemlerinden hatırla, kesirde payda kadar diyorduk. E beş x dedim. Niye? Paydan beş x olduğu için. E ne kadar dökülüyor? bir bölü beşi. beş x'in bir bölü beşi x. Bu dökülen miktar. beş x vardı elimde. X'i gitti, kaldı dört x. O zaman çizdim bunu. Elimde kalan karışım miktarı ne? dört x. Yüzde değişmez. otuzu yazdım. Güzel. Sonra okuyorum. Dökülen miktar kadar. E dökülen miktar neydi? X. X kadar ne ilave ediyorum? Su. Bu neydi? Alkol. Farklı madde olduğu için ne kabul ediyorum? sıfır. Eşittir dedim. beş x'e A. X'ler burada sadeleşti zaten. Burası ne çıkıyor zaten? sıfır. dört çarpı otuz yüz yirmi eşittir beş A'dan. Her tarafı beşe böldüm.
Buradan da A ne çıktı? yirmi dört çıktı. O zaman bu karışımın alkol oranı yüzde yirmi dörttür. Neyi sormuş? Oluşan karışımın alkol oranını sormuş. Alkol oranı ne olacaktır? yüzde yirmi dört olacaktır. Demek ki karışımda dökülme alınmalarda mantık bu şekilde ne yapacakmış? Yürüyecekmiş. Önce dökülen miktarı çıkart, kalanı yaz. Yüzdeyi asla değiştirme. Sonra dökülen miktar neyse onun kadar dediği için saf suysa sıfır, işte şekerse yüz ekle ve ondan sonra dört işlemle sonuca ne yaparız? Rahatça ulaşırız. Bakın bunun bir diğer versiyonundan bahsedelim. Yalnız bu diğerinden biraz daha farklı bir soru tipidir. Neden? Çünkü burada dökülme yok. Tamam, bir bölü beşi ile diyor ama sonuçta dökülme var mı? Yok. Bakın yüzde altmışa iki yüz. Yazdım buraya. Şekerli su karışımının bir bölü beşi ile. Bakın burada şunu söylüyorum. Elinde iki yüz karışım var ama bununla işin yok senin. bir bölü beşini al diyor. O zaman diyorum ki iki yüz gram karışım vardı elimde. Bunun bir bölü beşi ne? kırk gram mı? O zaman yazıyorum bakın. Elimdeki yeni karışım kırk gram. Yüzdesi ne? Değişmez. Bakın alınmalarda ne yapmıyordu? Yüzde değişmiyordu. Bakın diğer soruyla karıştırma diye söylüyorum. Dökülme, alınma derse eğer, tamam bak dökülüp alınıp derse hemen aklına o gelsin. Burada hiç öyle bir şey var mı? Dökülme, alınma yok. O zaman direkt bir bölü beşine iki yüzün kırk mı? Onu işleme tabi tutuyorum. Devam ediyorum. Elimde yüzde kırkı yüz elli gramlık bir karışım var. Bunun da üç bölü beşi karıştırılıyormuş. yüz ellinin üç bölü beşi ne? Sadeleştirirsem doksan. O zaman doksana nedir bu? Yüzdesi değişmeyecek, kırk. İşte bu iki karışım ne yapıyor? Karıştırılıyor. O zaman yazalım bakın. altmışa kırk artı dedim. Burası da ne olacaktır? doksana kırk eşittir dedim. yüz otuza x. Hemen dedim ki sıfırları atalım birer tane. Sonra çarpalım. iki yüz kırk üç yüz altmış eşittir on üç x. E topla burayı beş yüz altı yüz eşittir on üç x'ten x eşittir altı yüz bölü on üçtür. Demek ki oluşan karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? altı yüz bölü on üçtür. Bakın eğer soruda dökülme alınma geçiyorsa Kalanla. Bakın orada biz neyle iş yapıyorduk? Kalanla. Ne diyorduk? Diyorduk ki x'i döküldü. Ne kadar kaldı? dört x. Onu yazıyorduk. Ne diyordu ama bak? Dökülüp diyor. Ama buradaki soruda ne diyor? bir bölü beşi ile diyor. Dökülme var mı? Alınma var mı? Yok. bir bölü beşi ile dediğine göre ben direkt ne ile iş yapıyorum? bir bölü beşi ile. Ya da ne ile iş yapıyorum? üç bölü beşi ile. Ama dökülme derse ne ile iş yapacağım? Unutma, kalanla. Her zaman budur. Dökülmelerde, alınmalarda kalan ön plandadır. Ama ile bir bölü beşi ile üç bölü beşi ile derse kaçsa o, onunla iş yaparız. Unutmayın bunu. Gelin bakın bir örnek daha çözelim ve bunu da pekiştirelim. Diyor ki alkol oranı yüzde otuz olan yüz kırk litrelik bir karışımın bir bölü ikisi ile, o zaman hemen bir bölü ikisini hesaplayalım. Yani yetmiş ile. Artık elimdeki karışım yetmişe yüzdesi ne yapmaz? Değişmez. Yüzdeler asla ve asla değişmez. Orası ikisinin ortak olan yeri bu. Yüzdeler ne yapmıyor? Değişmiyor. Ama dökülme alınma varsa kalanla, bir bölü ikisi falan derse direkt bir bölü ikisiyle. Ne diyor? Alkol oranı yüzde altmış olan iki yüz kırk litrelik bir karışımın bir bölü üçü. Yani sekseni. O zaman elimdeki yeni karışım seksene altmış. Ne yapıyor bunlar? Karıştırılıyor. O zaman yazdım. Buraya yazıyorum. otuza yetmiş. Artı diğerine bu otuza yetmiş, bu altmışa seksen. Hemen yaptık. altmışa seksen eşittir dedik. yetmiş ile sekseni topladık. yüz elli x. Sıfırları attık hemen. iki yüz on buradan. dört yüz seksen buradan. on beş x buradan. Burayı topladık. altı yüz doksan eşittir on beş x. Her tarafı on beşe böldüm. Sadeleştirdim. X dedim ki düzeltiyorum hemen. yüzde kırk altı. Ne varmış bu karışımın? Alkolmüş. Alkol oranı sormuş. O zaman ne diyorum hemen? yüzde kırk altısı alkoldür diyoruz. Yani hemen bir bölü ikisi ile dedi. bir bölü ikisini vurdum. Gittim yazdım. Ne değişmiyor ama? Yüzde değişmez. Sonra ne demiş? bir bölü üçü demiş. Aldım yazdım. Sonra ne demiş? Bunları karıştır demiş. Karıştırdım. Ortaya çıkan karışımda alkol oranı ne buldum? yüzde kırk altı biçiminde ne yaptık? Bulmuş olduk. Demek ki bu tür sorulardaki temel nokta bu. Dökülme alınma varsa kalanla, bu şekilde bir soruyla karşılaşırsan direkt ne ile bir bölü ikisi ya da bir bölü üçü ne istemişse onunla ne yapıyoruz? İşlem yapıyoruz.